Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Yeni oyunun çıkmasına sayılı günler kala Konami'den güzel bir kampanya geldi. O kampanyayla alakalı top açılışlarını yapacağız ve bugün haftanın takımından da top açılışı gerçekleştireceğiz. Corinthians'tan bize bedava top açılış hakları gerçekleş hediye edildi. Onları gerçekleştireceğiz. Ve Konami'nin e, oyuna oyunun çıkmasına kısa bir zaman kala getirdiği bu güzel kampanyanın, zaten her sene buna benzer kampanyalar getiriyor. Geçen sene Dida'lı Figo'lu mesela bir paket getirmişti. Bu sene de Roberto Carlos, Cafu, Stoichkov, Denilson, Van der Vaart gibi beş epic'in bulunduğu elli futbolculuk bir paket var. on üç gün boyunca bundan ücretsiz top açma hakkı verecek ve e, görevlerden de biraz veriyor. Yani bize yirmiye yakın bir top açma hakkı verecek. yirmiye yakın top açma hakkında da eşek değiliz. Bir epik çıkartırız. Ben buna Roberto Carlos gerçekten inanılmaz istiyorum. Roberto Carlos'tan sonra Cafu veya Stoichkov. Denilson'la Van der Vaart biraz daha son tercihlerden. Ama onlar da gelirse hayır demeyiz. En az, en az yüz bir seviye. Corinthians'la başlayalım biz, e, en önemsizden en önemliye doğru. yüz futbol paramızla da şu yeni gelen Showtime'lardan bir tane deneyeceğim. Olise'nin bomba şut kartı gelmiş. Bomba şut bir oyuncumun olmasını çok çok isterim. Yani Olise'yi bu yüzden çıkartmak isterdim. Baktığımız zaman Corinthians'ta gelen futbolcu Romero geldi. Hani bu futbolcunun hiçbirini zaten kullanmayız. Belki Brezilya etkinliğinde oynatırız. Onu da sanmıyorum. Fagner geldi. Yani adam fotoğrafta şey siyah saçlı, oyunda sarı saçlıymış. Haftanın takımında Erling Haaland bizleri karşılıyor. yüz bir seviyeli bir kart. F uygulaması öyle söylüyor. Kvaratskhelia'nın doksan dokuz seviyeli bir kartı. Fred var burada doksan altı seviyeli. Endrick ilk maçına çıktı Real Madrid'de ve golü attı. Madueke hat-trick yaptı. Barcola, Romero bunlar da iyi maç çıkartmışlardı. Bakalım bizim şansımıza kim gelecek? Tabii içeriden Haaland'ı isterim. Endrick'i isterim veya Fred'i isterim. Bu üçlüden başkasını da istemem. Baktığımız zaman içerisi yeşil yana güçlendirici bir futbolcu olabilir. Güçlendiricili olarak da Madueke'yi isterim. Romero'yu asla istemem. Çünkü Romero'yu verdi. Evet, Romero'yu asla istemem dedim ve Romero geldi abi, şaka gibi bu oyun ya. Yemin ederim şaka gibi ya. Vay be. Şimdi yüz futbol paramıza da Michael Olise'yi deneyeceğim. Yani yüz futbol parasından tek atmak çok çok zor ama deneyeceğiz işte ya. Yapacak bir şey yok. Hani ne yapayım, mezara mı götüreceğim bu futbol paralarını? Bir tane kornet alırım kendime. Magnum kornet gibi. Magnum diyorum ya. Algida kornet. Şimdi buradan Roberto Carlos istiyoruz. Yani üç tane açılış hakkımız var. Bu üç açılış hakkında deneyeceğiz. Ücretsiz açma hakkımızı gönderdik. Baktığımız zaman ilk toptan resimsiz futbolcu verdi bize. Bağımsız resimsiz futbolcuyu bize layık gördü Konami. Haydi oğlum, elli futbolcu var. İçinde beş tane epic var ya. İkinci toptan da Joelinton geldi. üç yıldız, dört yıldız. Şimdi bu top beş yıldız olabilir.
Van der Vaart'a tıkladık. Yanlışlıkla tıkladım. Ücretsiz dedik. Gönderdik. Haydi oğlum. Ama Jimenez geldi. Jimenez'in de bizde kartı vardı. Yani bizim için iyi top açılışı gel olmadı. İyi bir top açılışı olmadı maalesef. Biz hemen o zaman bu Corinthians'ın yeni verilen formalarıyla bir maça çıkalım. Bu videoyu da bir maçla kapatalım. Geldi Zarde Sami demiş. Biz eFootball Ligi'nde birinci klasmana gittiğimiz bir serimiz vardı. O kadroyla sahaya çıkacağız. O kadroya Romero'yu yerleştirdim. Romero bildiğiniz gibi yok edici bir stoper ve yüz seviyeye çıkıyor A formda olduğu için. Onu da kullanalım dedim. Merih de çok formda gelmiş ama yapacak bir şey yok. Ben White ve Rafa Leao da çok formdalar. Baktığımız zaman rakibimizin kadrosu bir hayli güzel. İleri hatta Forlan, Messi gibi, De Bruyne gibi güzel oyuncuları var. Yedeklerde de Pires, Saka, Wilshere güzel bir kadro. Yüzden aşağı futbolcusu yoktu herhalde ya. Bakayım. Bir kaleci Donnarumma, stoper Kim Min-jae. Onun dışında yüzden aşağı gerçekten bir futbolcusu yok. Bizim de yüzden aşağı iki tane futbolcumuz var. üç, dört, beş, altı tane varmış. Tamam, <laughs> olabilir yani, biz de yok derken bayağı bir batırdık. Neyse. eFootball Lig birinci klasmana çıkmaya çalıştığımız bu serimizde son iki maçımızı kaybetmiştik maalesef ki. Bu videoda en azından bir maçı kazanarak e, bu aslında bu seriyi de çok çekesim gelmiyor açıkçası. Hani sıktı biraz. Ama bir söz verdik, bu sözü yeni oyun çıkmadan inşallah gerçekleştirmeye çalışacağız. Siz de <laughs> benim hazır görün. Hep aynı taktik, hep aynı taktik. Vinicius. Şimdi başladı Barella. Ve bu e, taktikte de yani birinci önceliğimiz savunma olduğu için çok da hani keyif vermiyor maçlar açıkçası. Çünkü sürekli işte bir gol bulup üstüne yatma değil de işte gol bulup mesela gol yememeye çalışmak, ağırlıklı olarak savunmada kalmak falan, bu yoruyor yani. Messi. Ben çünkü daha çok böyle atak oynayan bir adamım. Hani yenilirsem yenileyim ama ben gol atmadan maç tamamlamayı hiç sevmem. Vinicius. Şimdi Messi. Messi'den Kylian Mbappe. Mbappe Costacurta. Min-jae uzaklaştırdı. De Bruyne. Abi kes o topu. Kimsin? Barella. Romero. Romero iyi başladı. İki tane top kesti. Vinicius Junior. Şimdi Messi'yi düşündü. Costacurta. Şimdi uzunca gönderilen bir top. Forlan. Son Min. Mbappe. Son. Forlan. Kapatın önünü Kunde. Barella. Robert Pires. Bıraktı gerisine. Ben White onunla beraber çıktı. Tekrar Pires'in önüne. Pires. Kim Min-jae. Pires topu ayağından açınca Min-jae bu arada Romero ile orada yan öne geldik.
Anlık hatalar çok büyük sonuçlar mal edebiliyor bu taktikle. Barella, yani hatası oynamanız gereken bir taktik. Messi'den aşağı doğru Mbappe şimdi geliyor. Kylian Mbappe. Avantajlı pozisyondayız. Mbappe çevirdi içeri Robert Pires. yirmi ikinci dakikaya girerken Pires'in golüyle bir sıfır öndeyiz. Mbappe'nin getirdiği topla içeri çevirdi. Robert Pires boş kaleye sadece dokunmak kaldı. Dokunma işini de iyi yaptı Pires. Rodri. Messi'ye doğru Romero. Yine kesti. Ben White. Şimdi Costa Curta. Messi. Vinicius Junior. Robert Pires. Robert Pires Minje'nin içinden geçti. Bu arada orada bir faul olabilirdi ama hakem vermedi. Taç bizim. Vinicius Junior. Bu arada eFootball yeni oyunda var olacak falan de diyorlar. Hani tam kesin bir bilgi de değil. Öyle bir söylenti var. Olursa sizce nasıl olur? Bence çok iyi olur. Manyak iyi olur. Ama maçların süresi de epey uzar ya. VAR'a gitti, VAR'a izledi, etti yani. on beş dakikalık maç açarsın yarım saat sürer ha. Ben sana söyleyeyim. Costa Curta. Messi, Barella. Bir de maç içinde kaç kere VAR'a gider acaba? Ya o gelse tabii ki çok güzel bir yenilik olur. İnanılmaz bir seviye atlatır oyunu ama bu Konami eşeği yok, onu düşünemez bence. Messi uzaktan yoklayacaktı Rodri. Casemiro indirmek istedi, indiremedi. Şimdi bir kontra fırsatı vermeyelim. Romero. Bugünkü kaçıncı müdahalesi Romero'nun? Forlan, Son, Mbappe tekrar Son, Romero. Cristian Romero. Geldiğinde bende zaten olduğu için üzüldüm ama yüz seviyeye çıktığından bilmiyordum yani, bakmamıştım Romero'ya. yüz seviyeye çıkıyormuş ya, bizdeki doksan sekizdi. Pires. Minje'nin içinden geçmedi o top. Barella, Vinicius tekrar Pires'i görürsek güzel olur. Pires'e doğru inanılmaz kötü bir top. Zaten de Pires offside'daymış yani yetişir mi diyecektim. Adam bayağı bir offside'da. Vinicius'tan da zaten kötü bir pas geldi. Savunma anlamında şu an iyiyiz. Konsantrasyonumuzu kaybetmememiz lazım. Bu şekilde devam etmemiz lazım. Tabi atabiliyorsak bir iki gol daha bulursak çok güzel olur.
There will be one minute added time.
Barella, Pires, Vinicius Junior. Vinicius Barella'ya bırakacak, geçmedi. Rodri ileri doğru oynarken ilk yarıyı bitirdim dedi hakem. bir sıfır öndeyiz. Rakibimize şut imkanı tanımadık ilk yarıda. üç şutumuz var. üçü de kaleyi bulmuş. Herhangi bir oyuncu değişikliğine gerek var mı diye baktığım zaman Rafa Leao hamlesini hadi yapalım diyorum.
Have a change.
Baktığımız zaman Ben White de çok iyi gelmiş. Ben White'ı da alalım. Sağ kanat yapalım. Sağ kanata onu attıysak ileride Olivier Giroud'u atmamız lazım o zaman. Olivier Giroud'u da atalım. Şuradan bireysel talimatlara gelip bireysel talimatlar neden? Buradaydı, görmemişim. Ofansif verelim Ben White'a ki sağ açık gibi oynasın kendisi. Olivier Giroud'u ileri attığımıza göre de öyle çok hızlı hücum, hücumlarla rakip kaleye fazla inemeyeceğiz gibi ama Giroud'u pivot gibi kullanıp Rafa Leao'yla hızlı şekilde inmek istiyoruz.
Number Perez.
Yani Giroud'la sırtı dönük oyun oynayıp Rafa Leao'yu kaçırıp o şekilde pozisyonlara girmeyi hedefliyoruz.
Mbappe. twenty-three.
Bu arada Mbappe, yani konuşurken Kylian Mbappe defansımızın arkasına sarktı. Golü attı. Yani yanında koştuk koştuk ama hiçbir şeye fayda etmedi. Barella. Barella'dan çok kötü top. Forlan bu arada dağılmayın beyler hemen. Ben White, Messi, Giroud. İşte şöyle bir şeyler vardı kafamda. Leao kontrolü iyi değil. De Bruyne. Messi, Mbappe. Son. Şimdi arkaya doğru Costacurta aldığı topu kaybetti ama Romero. Şu ana kadar maşallah diyelim Romero'ya. Sona doğru orada Casemiro. Casemiro da D formunda gelmiş bu hafta. O bizim için iyi olmadı. Ben White. Şimdi Giroud. Olivier Giroud. Olivier Giroud. Bıraktı Ben White. Kaldırdı arkaya. Rafa Leao kaleci. Messi. elli dokuzda iki bir yaptık. Tekrar öne geçtik. Lionel Messi'nin golü. Ben White'ın çevirdiği top, Rafa Leao hiç iyi bir kafa vuruşu yapmadı ama Ben White'dan seken top Messi'nin önüne kaldı. Messi bu pozisyonlarda artık gol vuruşlarında hiç tartışılmayacak bir isim. Onu da gol yaptı yani. Şimdi Mbappe'ye doğru tekrar. Mbappe'den önce Jules Koundé.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Santra taktiklerinde rakibimiz özellikle Mbappe ile hızlı çıkıyor, iyi çıkıyor. Onlara dikkatli olmak lazım. İlk golü de öyle yedik zaten. Ben White yaptı ortaya, arkaya Mbappe, Ter Stegen. Casemiro. Bu arada Dida'nın da sözleşmesi bitti. Söyledim mi bilmiyorum ama Ter Stegen eldivenleri tekrar devraldı. Bundan sebep Dida'nın sözleşmesini de yenilemeyeceğim. Çünkü yeni oyunda biliyorsunuz sözleşme sistemi kalkacak. Boşuna sözleşme yenileme bileti harcamayalım. O biletler, elimizdeki biletler gene böyle epikli bir paketten top açılış hakkına dönüşecekmiş. Konami'nin açıklaması o yönde. Ben de o yüzden sözleşmesi biten Figo, Dida, Thiago gibi oyuncuların sözleşmelerini yenilemedim. Bu arada Romero'dan yine güzel bir hamle. Tamam. Rakibimizin pas denemesi doğrudan out'a çıktı. Ter Stegen'le kullanacağız ama öncesinde bir yetmişinci dakikaya gelmişiz. Şu Messi ölmüştür ki ölmüş. Defansif orta sahaya bir Beckenbauer atacağım. Çünkü Casemiro bu maç çok da hoşuma gitmedi benim. Derin çizgi deyip Beckenbauer'e vereceğim bunu. Tamamdır, bu şekilde iyiyiz.
Substitution on the field, number twenty-one,
Ter Stegen kullandı ileri doğru.
number eleven, Messi.
iki bir öndeyiz. Üstünlüğümüz devam ediyor. Giroud indirdi.
On the field, number five, Franz Beckenbauer.
Griezmann. White. White geriye dönmek istedi ama Koundé hiç gelmemiş. Saliba. En azından biraz yakınımıza gelse iyi olurdu Verkaç için. Costacurta.
Ben White'a doğru. White. Messi, Mbappe, Son. Romero yine kesti. Ben White. İndirdiği yerde Rodri. Tamam şimdi Giroud. Giroud'dan White. White'dan Griezmann. Griezmann. Barella. Rafa Leao. Leao sıyrılır mı? Sıyrılamadı. Beckenbauer. Şimdi De Bruyne. Romero'yu geri çektik. Mbappe. De Bruyne. Şimdi sağ kanada Messi. Barella orada kesti. Barella uzaklaştırdı. Rafa Leao. Antoine Griezmann. Rafa Leao. Leao tekrar Griezmann düşünecek ama Kim Min-jae orada. Min-jae'nin pası Barella'da kaldı. Barella. Costacurta'ya doğru. Costacurta aman kaptırmayalım. Taç. Az kalsın kaptırıyorduk orada. Riskli hareketler denedik. Bir iki tane. Az kalsın kaptırıyorduk. Bir tarafımızda patlıyordu onlar. Costacurta. Rafael Leao. Antoine Griezmann. Barella. Barella o kadar geç kaldık yani Griezmann offside'a düşmüştü. Eminim ondan. Şimdi rakibimiz geliyor. Romero yine kesti. Romero ne top oynadı be. Yani golde Mbappe'ye biraz müdahale edemedi evet ama Romero muazzam maç çıkarttı bence. Derecesini de çok merak ediyorum. iki bir kazandık. eFootball Ligi ikinci klasmanda. beş şutumuz var. dört isabetli, rakibimize sadece iki şut imkanı vermişiz. Baktığımız zaman Pires, Messi, Mbappe ardından Romero geliyor. Yani gollerde payı olmayıp da en yüksek derece alan futbolcu olmuş Romero. En düşük dereceyi de Leao ve Costacurta almış. İkisi de en yukarı bakıyordu. Talihsizlik. Baktığımız zaman rakibimize Mbappe'den sonra Beckenbauer, Kim Min-jae, Costacurta ve Ben White ve Rodri. Yani golü atan adamdan sonra gelen beşlinin tamamı savunma oyuncusu. Ee, anlatacak söz yok. Neyse güzel bir maç oldu. iki bir kazandık. Galibiyet Galibiyet aldık. iki mağlubiyetten sonra iyi geldi. yirmi yedi puan da arttı derecemiz. Yani bizim bayağı bir var birinci klasman çıkmamıza. Dediğim gibi çok da hani içimden açıkçası gelmiyor ama çekeceğiz, yapacağız, halledeceğiz bir şekilde. Bu video bu kadardı. Bu videoda maalesef ki bir epik futbolcu henüz çıkartamadık. Ama e, ilerleyen günlerde mutlaka ben çıkartacağımızı düşünüyorum. Eşek değiliz herhalde o kadar da. Sizler çıkartabildiniz mi ilk günden? Bunları yorumlarda yazın. Daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.